Hiç olmazsa. Ömür dediğin nedir ki? Su gibi akıp gidiyor işte. Yarınını kim bilebilir ki? Biraz düşün hiç olmazsa. Kişiliğini satmadan, kötülükleri atmadan, ecel gelip çatmadan, biraz adam kal hiç olmazsa. Doğruları görmeden, gerçekleri bilmeden, son nefesini vermeden, biraz insan ol hiç olmazsa. Biliyor isen dinini, inkar etme benliğini, haram etmeden kendini, biraz helal kal hiç olmazsa. Yok sayarsan doğruları, yaşatırsan yalanları, üzmüşsen nice canları, bir helallik al hiç olmazsa. Haksızlığı görmüyorsan, görüp de söylemiyorsan, haksızlarla yürüyorsan, yürü, yürü git o zaman. Elbet bir gün öleceksin, toprağa gömüleceksin, Hakka hesap vereceksin. Bir duayla anıl hiç olmazsa. Onursuzlara, gamsızlara, her şeyi para sanan arsızlara, kul hakkı yiyen imansızlara bir lafımız olsun hiç olmazsa. Dünya fani bileceksin, ben buyum demeyeceksin. Bir gün gelip öleceksin. Şereflice öl hiç olmazsa. Şereflice öl hiç olmazsa.